Evet arkadaşlar. Alemin Kralı Gırgır Tayfa'dan hepinize iyi yayınlar. Gırgır Tayfa Channel'da ben Deniz Mustafa Göksel sizlerle birlikteyim. Bu videomu kısa keseceğim. Yine bir 2-3 dakika olur. O ayrı konu. <coughs> Sizlere daha önce de söylemiştim. Üst solunum yolu rahatsızlıklarımdan dolayı bir tedavi görüyorum arkadaşlar. Hafiften bir sağlığımız tekledi ama şimdi çok iyiyim. Sağlığımız el verecek inşallah. Sağlığı, sıhhati düzeltelim. 2022'de önümüzdeki yıl ve Aralık ayından sonra bomba gibi içerikler ve bomba gibi projelerle sizlerle birlikteyiz. Kanalda yepyeni, güzel gündemdeki konular ve içerikler sizlerle olacak. 10 numara muhteşem konuklar, içeriklerle tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni yılda yeni işler, yeni projeler, güzel şeyler olacak. Mutlaka izleyin, takipte kalın. Özellikle söylüyorum. Biraz beyanat vereyim. Sağlığım düzeldi. Çok güzel bir şekilde sizlerin aranıza hızlı bir şekilde ve motivasyon ve moralli bir şekilde dönüyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bütün sevenlerim ve takipçilerime buradan söyleyeyim. Sizlerle birlikteyim. Yine beraberiz arkadaşlar. Videoları izlerken like ve yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Bildirim butonunu açmayan arkadaşlar varsa bildirim butonunu açıp yeni içeriklerimizden haberdar olsunlar. Hepiniz sağlıklı, mutlu ve esen kalın.